bin dokuz yüz on dokuzun zor günlerinde milletin kalbinde bir umut ışığı yandı ve bu ışık dünya döndükçe yanmaya devam edecek bir bağımsızlık meşalesi olarak yükselecekti Sivas ufuklarından. Erzurum'dan başlayan uzun ve zorlu yolculuk boyunca Mustafa Kemal Paşa türlü engellerle karşılaştı. Ama Paşa'nın kararlılığı sarsılmazdı. Çünkü o biliyordu ki milletin mukadderatı artık Sivas'ta şekillenecekti. Ve gün geldi. iki Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas ufukta göründü. Şehir o günü bayram bilmişti. Ellerinde bayraklarla, gönüllerinde umutla toplanan binlerce Sivaslı, Mustafa Kemal'i karşılamak için hazırdı. Paşa ve silah arkadaşları şehre adım attığında Sivas halkı olağanüstü bir fedakarlık sergiledi. Evler açıldı, sofralar paylaşıldı. Kim neye sahipse bu kutlu yolcuların, bu aziz davanın emrine verdi. Elinde hiçbir şey olmayanlar canını koydu ortaya, gönlünü koydu. Çünkü Sivaslı için bu yalnızca bir misafir ağırlamak değildi. İstiklaline aşık bir milletin ölüm kalım savaşında sancağı yere düşürmeden, hilale halel getirmeden yaşama iradesinin en sağlam tecellisiydi. Şehrin esnafı malını, yiyeceğini, kumaşını vatan için diyerek sundu. Gençler kongrenin yükünü omuzladı, haber taşıdı, nöbet tuttu. Kadınlar el emeğini ortaya koydu. Yaşlılar dualarıyla, nasihatleriyle destek verdi. Sivas'ta herkes aynı inançla hareket ediyordu. Bu vatan ya istiklale kavuşacak ya da uğruna can verilecekti. Ve nihayet dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz sabahı Mektebi Sultani'nin salonunda esaret yerine ölümü yeğleyen ve ölümsüzleşen ruhlar tarihin şan, şahamet sayfalarını yazmaya başladı.
Anadolu'nun dört bir yanından gelen temsilciler buluştu. Günler süren kongre boyunca tartışmalar kimi zaman hararetliydi. Kimi delege manda ve himayeyi bir kurtuluş yolu görürken, Mustafa Kemal ve arkadaşları milletin iradesinden başka çare olmadığını haykırıyordu. Her söz milletin geleceğini tayin edecek ağırlıktaydı. Ve sonunda o tarihi kararlar alındı. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda ve himaye kabul edilemez. Kuvayi Milliye'yi amil, milletin iradesini hakim kılmak esastır. Bu kararlar yalnızca bir bildiri değil, Türk milletinin bağımsızlık yeminiydi. Sivas Kongresi, kurtuluşun ve Cumhuriyet'in temellerini atan en önemli dönüm noktası oldu. Kongreden sonra Sivas, tam yüz sekiz gün boyunca milli mücadelenin karargahı haline geldi. Heyet-i Temsiliye buradan tüm Anadolu'ya seslendi. İrade-i Milliye gazetesi buradan yayımlandı. Milletin sesi dünyaya bu topraklardan duyuruldu. Artık geri dönüş yoktu. Millet tek yürek olmuş, bağımsızlık yoluna adım atmıştı.
Bu millet hür iradesinden asla vazgeçmez. Evet, bunu tüm dünyaya ispat edeceğiz.
O yol Sakarya'da, Dumlupınar'da zaferlerle taçlandı. Ve nihayet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetle sonsuza dek mühürlendi. Bugün aradan geçen yüz altı yıla rağmen Sivas Kongresi hala milletimizin bağımsızlık iradesinin en parlak nişanesi olarak kalmaktadır. O gün evini, ekmeğini, yüreğini paylaşan Sivaslıların fedakarlığı, Mustafa Kemal ve arkadaşlarının azmiyle birleşmiş, Türk milletine özgürlüğünü armağan etmiştir. Ve bizler, bu topraklarda yaşayan her fert, o ruhun mirasçılarıyız. Bağımsızlığımızı, Cumhuriyetimizi yarınlara taşıyacak olan da işte bu ruhtur.